Hazreti Ali, radıyallahu anh, İslam tarihinin en merhametli ve adaletli isimlerinden biri olarak bilinir. Onun yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine karşı olan hassasiyeti, toplumda yüzyıllar boyunca örnek alınmış davranışlardan biridir. Hazreti Ali'nin hayatında, yetimlere ve fakirlere yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu gösteren birçok olay yer alır. Bu olaylardan biri, bir gün Hazreti Ali'nin yetim çocukların aç olduğunu duymasıyla başlar. Yetimlerin açlığına şahit olması. Bir gün Hazreti Ali, radıyallahu anh, Medine sokaklarında yürürken, birkaç yetim çocuğun aç ve yardıma muhtaç olduğunu öğrenir. Bu haber, onun kalbini derinden etkiler. Hazreti Ali, yetimlerin İslam'daki özel yerini çok iyi bilmektedir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, de yetim büyümüş bir peygamber olarak yetimlere her zaman şefkat göstermiştir. Hazreti Ali, yetim çocukları aç bırakmanın ne kadar büyük bir vebal olduğunu bilir ve hemen harekete geçer. Hazreti Ali'nin yardımı. Hazreti Ali, kendi imkanlarıyla yetimlere yardım etmeye karar verir. Çiftliğinden topladığı yiyeceklerle, yetimlerin bulunduğu yere doğru yola çıkar. Yanında çeşitli yiyecekler, ekmek ve hurmalar taşımaktadır. Oraya vardığında, çocukların gözlerindeki açlık ve üzüntüyü görünce, onların bu hali Hazreti Ali'yi daha da duygulandırır. Ancak Hazreti Ali, sadece yiyecek götürmekle yetinmez. Onlara, kendi elleriyle yemek yedirmek ister. Çocukların arasında oturur ve her birine dikkatlice yiyecek sunar. Bu, sadece bir yardım eylemi değildir. Aynı zamanda sevgi ve şefkatin somut bir göstergesidir. Hazreti Ali, bu çocukların aç karınlarını doyururken, onların gönüllerine de merhametle dokunur. Yetimlere nasihat. Yemek sırasında Hazreti Ali, çocuklara nasihatlerde bulunur. Allah'ın yetimlere sahip çıkılmasını ne kadar önemli kıldığını anlatır. İslam'da yetimlere yardım etmek, onların haklarını gözetmek büyük bir sorumluluktur. Hazreti Ali, çocuklara sabırlı olmalarını ve Allah'a güvenmelerini öğütler. Aynı zamanda, toplumun her bireyinin yetimlere sahip çıkması gerektiğini vurgular. Bu davranışıyla Hazreti Ali, sadece yetimlere yiyecek sağlamamış, onlara aynı zamanda bir güven duygusu ve sevgi vermiştir. O, yetimlerin Allah'ın emaneti olduğunu hatırlatarak, bu çocukların sadece karınlarını doyurmanın değil, onlara karşı sevgiyle yaklaşmanın da ne kadar önemli olduğunu öğretmiştir. Topluma verdiği ders. Hazreti Ali'nin bu davranışı, çevresindeki insanlara büyük bir ders olmuştur. Onun bu merhametli tavrı, yetimlere karşı gösterilmesi gereken şefkat ve yardımlaşmayı gözler önüne sermiştir.
Toplumda yetimlerin hakları konusunda bir farkındalık oluşturmuş ve insanların bu konuda daha hassas olmasını sağlamıştır. Hazreti Ali'nin yetimlere olan ilgisi ve şefkati, İslam toplumunda bir erdem haline gelmiştir. O günden sonra, yetimlerin hakları daha da önemsenmiş, onlara sahip çıkmak bir ibadet olarak kabul edilmiştir. Yetimlere verilen önemin İslami temelleri. İslam'da yetimlere olan bu hassasiyetin temelini, Kur'an ayetleri ve Peygamber Efendimizin, sallallahu aleyhi ve sellem, hadisleri oluşturur. Kur'an'da yetimlere zulmetmemek, onların haklarını gözetmek ve onları korumak birçok kez emredilmiştir. Yetimin hakkına yaklaşmayın. En'am Suresi altı yüz elli iki. Bu ayet, yetimlerin haklarını korumanın Allah'ın emirlerinden biri olduğunu açıkça ortaya koyar. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, de yetimlere şefkatle yaklaşmanın ne kadar büyük bir sevap olduğunu şu hadisi şerifiyle belirtir. Ben ve yetime bakan kimse, cennette şöyle, iki parmağını yan yana getirerek, yan yanayız. Buhari, Edeb yirmi dört. Hazreti Ali, bu ayetler ve hadislerin bilincinde olarak, yetimlere karşı daima merhametli bir şekilde davranmış ve onlara yardım elini uzatmıştır. Onun hayatı, bu öğütlerin canlı bir örneği olmuştur. Sonuç. Hazreti Ali'nin yetim çocuklara gösterdiği şefkat ve merhamet, İslam'da yetimlere verilen önemin en güzel örneklerinden biridir. O, sadece kendi imkanlarıyla yetimlere yardım etmekle kalmamış, aynı zamanda topluma bu konuda bir ders vermiştir. Yetimlere sahip çıkmanın, onlara sevgi ve şefkatle yaklaşmanın İslam'ın temel ahlaki değerlerinden biri olduğunu herkese hatırlatmıştır. Hazreti Ali'nin bu merhametli davranışı, bizlere yardımlaşmanın ve şefkatin gücünü gösterir.